Burada çok enteresan bir şeye denk geldim. Yan tarafta tenis oynuyorlar raketle. Burada da tenis oynuyorlar. Bakın neyle. Gerçekten ilk defa görüyorum. Buradaki stalkerlarım, çat kapı gelen misafirlerim, çat kapı gelen komşularım bitmiyor. Bu sabah da kimler geldi size göstermek istiyorum. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hello.
Ama hiç haber vermiyorsunuz. Sen kimsin? Sen de yeni misin? Birini daha getirmişler. Arkadaş mı getirdiniz eve? Şşt. Alo.
Delirttin lan beni.
Bu dayı, dayı. Ben de durum böyle. Çok acayip bir yere geldik. Hiç deniz yokmuş gibiydi. Ormanın arasından deniz çıkıverdi. Ah, harika görünüyor. Kimse yok neredeyse. Yahoo! Baksanıza. Kocacığım nereye geldik?
Pompa Beach.
Pompa değil, Pompano Beach'e geldik. Burası da çok güzel. Bakalım bizi neler bekliyor.
Düşme.
Tabii ki düşeceğim. O yüzden bunu canlı... Yok yok, şaka şaka. Burası da böyle bir yer.
Ayça Hanım.
Ben ilk defa gerçekten okyanusa girdim. Ne oldu? Hiçbir farkı yok. Tuzlu su sonuçta. Ama insan hoşuna gidiyor yani okyanus olduğunu bilmek güzel geliyor. Yalnız şunu fark ettim çıkınca, denizin ısısı dışarıdan daha fazla sıcak. <laughs> Dötüm donuyor. Çocuk üşüdü şu anda. O yüzden ben gidiyorum. Ay! Şimdi buradaki çamaşır makinemiz bizim eski merdaneli çamaşır makinelerine benziyor. Buraya iki tane de böyle yumuşatıcı mendil atıyorum. Haznesi falan yok. Direkt deterjanı atıyorum. Şurada bir şeyi var. Böyle kapatıyorum. Böyle böyle ayarlıyorum. Sonra da bunu böyle lak diye çekiyorum. Çalışıyor. Üstü de böyle kurutucu yapmışlar. Bunlar tabii eski modeller birazcık ama kullanışlı, bayağı güzel yıkıyor yani. Mis gibi kokuyor. Şimdi şöyle bir husus da var ki buradaki sebze meyveleri ben çok beğenmedim. Hani idare edilebilir. Yazın ortasında domates yok mesela. Salatalık var, salatalık bu ve taneyle satılıyor. Yani bize tohuma kaçar derler ya böyle, son bırakırız çekirdeği büyür. Aynı öyle. Yani kabak olacakmış, salatalıkta karar kılmış gibi salatalıklar. Biberler de şöyle biberler var. Bununla da savaşa katılabiliyorsunuz. Birini böyle tak diye <laughs> Bugün çok iş var. Buranın tadını çıkarmaya çalışıyorum zaten. Ama sizinle bir şey paylaşmak istedim. Hani bütün günümü anlatıyorum size ama bir takım rutinlerim de var. Onlar olmazsa olmazlarım. Ben taşa toprağa yatırım yapmıyorum. Ben cildime yatırım yapıyorum. O yüzden burada böyle birkaç ürün getirmiştim Türkiye'den. Buradan da aldıklarım var. Size onlardan böyle küçücük bahsetmek istiyorum. Sabah kalkıyorum. Birincisi çatlaklarım için şunu kullanıyorum arkadaşlar. Yani buradan reklam oluyor mu bilmiyorum bu isimler ama ilaç değil sonuçta. Gerçekten bunun sayesinde şu ana kadar hiç çatlamadım. Umarım da çatlamam. Bunu biliyor musunuz bilmiyorum. FOREO Luna 3. Bu ismi unutmayın sakın. Yüzünüzü böyle ıslatıyorsunuz suyla. Ondan sonra kullandığınız ne jeli kullanıyorsanız. Ben bunu kullanıyorum mesela. Hiçbir önemi yok markanızın. Bunun üzerine de direkt sıkabiliyorsunuz. Yüzünüze de kullanabiliyorsunuz. Böyle küçücük hareketlerle böyle yumuşacık. Bunun böyle bir düğmesi var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Titreşimli özelliği var. Masaj yapıyor. Sonra işte bir tane serumum var. Bunun da hiçbir önemi yok. Ne istiyorsanız sen kendi serumunuz, nemlendiriciniz, neyiniz varsa onu böyle yüzünüze küçük küçük damlatıyorsunuz. Bu sefer Foreo'nun bu tarafını çeviriyorsunuz ve Allah'ım o boyuna ne masajlar. Ama böyle bitmiyor bu işler. Sonra mesela arada bir maske yapmam gerekiyor. Bakın burada bazı ürünleri var. Bunlar maskeleri ki bu benim favorim. Şu arkadaşa ki kendisinin adı FOREO UFO 2. Bu arkadaşın burasına yerleştiriyorsunuz. Bir başlıyorsunuz bununla küçük küçük dairesel hareketler yapmaya. Isı falan veriyor ya. Ya şu boyuna bakmadan inanılmaz bir mucize yaratıyor. Ayrıca telefonunuza bağlıyorsunuz aynı zamanda bunu. Bakın burada görüyorsunuz. Göze yapıyor. Boyuna yapıyor. Maşallah kuğu gibi boynu var kadının. Kontür bölgesine yapıyor ki ben en çok burayı kullanıyorum. Ve dudak çevresine yapıyor. Ayrıca kaş arasındaki çatma çizgileri falan filan var ya, onlar çok önemli. Çünkü ben kaşımı çatmıyorum da yani bazen Oğulcan'a karşı çatıyorum. Ona karşı önlem olsun diye. Çok güzel bir şey çünkü güzellik merkezlerine gidiyoruz. Dünyanın parasını veriyoruz. Bu ömürlük. Yani güzellik merkezi ayağınıza geliyor. Bence evin konforunda gerçekten spa yaşatan bir şey. Çok tavsiye ediyorum. Sonrasında işte bir nemlendiricim varsa sürüyorum. Şunu kullanıyorum şu sıralar. Vücudumu nemlendiriyorum. Zaten biliyorsunuz pehlivan gibi yağlanıyorum gün içerisinde. Göbeğim özellikle çatlamasın. Vücudumda kuruluk oluyor gebelikten dolayı. Şimdi çok güzel bir yere gidiyorum. Siz de benimle gelir misiniz? Hadi gelin. Şşt. Manita.
Tamam.
Tamam mı? Ya, ay çok havalı. İlk defa açık hava sinemasında, yani arabalı sinemada. Öyle mi deniyor bilmiyorum. O arabalı sinema mı deniyor?
Evet.
Evet, yalan dolan bilmiyorsunuz.
Sen gelmiş miydin daha önce?
Açık hava sineması yok, ilk benim.
Burada şey yapıyorlarmış. Sana radyondaki frekansı söylüyorlar. Radyona girmen gereken frekansı söylüyorlar. Onu giriyorsun. Sesi böylece alıyorsun. Görüntüyü de işte ön camın ne kadar temizse o kadar. Yani oradan bak Oğulcan hemen sildi. Çünkü bizim arabamız biraz leş. Hangi filme gittiğimizi söyleyecek misin?
Evet.
Gerçekten mi?
Şeker kız kendime.
Aşkım, bizi hangi filme götürüyorsun?
Hı. Seni ilk arabalı sinemada romantik bir filme götürüyor.
İki gözümün çiçeği, duydunuz değil mi?
Çok romantik.
Çok teşekkür ederim kocam.
Ta annenin tabiriyle pek romantik.
Tamam. Böyle Ghost filmi gibi yani romantik mi? Pretty Woman gibi mi? Hani böyle arada komedisi de olan.
Evet, çok şeker. Bir romantizm.
Çok şeker bir romans. Peki tamam. Merakla bekliyorum. Kocacığım neler oldu? Çok sinirlendik biz. Ben sinirlenince böyle oluyorum. Birincisi Oğulcan'a sinirlendim. Çünkü beni romantik film diye gerilim filmine getirmiş. O çok şeker bir film dediği de kendime. Oradan şeker yani. O yüzden canım sıkıldı. Sonra arabamızı çektik. Ön taraflardan bir yere çektik değil mi Oğulcan?
Bu açık hava sinemasına <laughs> ilk ve son gelişim.
Benim de bu hayatta evet maalesef. Çünkü herkes farlarını yakıyor. Söndürün diyoruz.
Farlarını yakıyor, sürekli önünden geçiyor. Birileri selektör yapıyor. Biri yeri beğenmiyor, hareket ediyor. Kola satan herif bir sağa bir sola geçiyor. Perdenin kalitesi çok kötü zaten. Flu.
Ya sürekli 3 numara gözlükle izliyormuş gibi izledik ya filmi.
Karanlık sahneler gözükmüyor.
Zaten 10 dakika sonra çıktık.
Sonra baktık yavaş yavaş önümüze insanlar geliyor. Baya normal bir sıramızı almışız. Önümüze gelip park ediyorlar. Çıkacak yer kalmıyordu. Kaçtık aralardan. Çıktık, eve geldik. Aynı filmi kendi televizyonumuzda <laughs> 4K izleyeceğiz.
7 dolar verdik. 7'şer dolar.
Evet, ben şimdi bedava izleteceğim.
Bak gör.
Bak.
Haram olsun ha. Biz yapsak aynı şeyi medeniyetsiz derler. Türkleri aşağılamaya kalkarlar. Yazıklar olsun. Kimse kimseye saygı göstermedi. İnsan gibi çıktık, dedik ki farları söndürün dedik. Yani ben farları söndürün dedim. Oğulcan böyle böyle yaptı adam. <laughs>
Gittim önünü gösterdim. Arabanın önünü elimi tuttum.
Adam.
Baksana her yer aydınlık, demiri kapanmıyor dedi.
Neyse evimize geldik. Yazık oldu yani. Bir 40 yılın başı bir keyif yapacaktık. Zaten altyazısı yok. Bazı şeyleri anlamıyoruz. Şimdi bayağı ekran karanlık. Oyun aktörler siyahi. Hiçbir şey göremiyoruz yani. Olacak iş değil.
Arttırdım.
Haşatımız çıktı ya. Anlayacağız diye benim gözüm şu an bozuldu. Ben lazer ameliyatına gideceğim dönünce.
Ayça Hanım, ne yapıyorsunuz?
Kahvaltı hazırlıyorum.
Nasıl bir kahvaltı?
Valla kocam kendine bu boy bir yulaf ezmesi aldı. Sanırım kocam bir beygir. Gerçekten Yani burada bile sporunu yapıp sağlıklı besleniyor ama ben burada kendimi seyis gibi hissediyorum. <laughs> Hemen burada kafayı yiyeceğim. Ona kahvaltı hazırlayayım derken bir insan her kahvaltıda 5 yumurta yer, yemin ediyorum 18'li yumurta aldım. Yani bu ocak söndürür ya. Bir de beyazlarını ayıklatıyor. Ben ne yapacağım o kadar sarıyı? Ne yapacağım insan bu kadar sarıyı ne yapar? Ben hepsini kendim yersem kolesterolden ölürüm. Yani ben böyle bir şey görmedim. Ay çok mu dağınık mutfak? Şu anda çay demliyorum. Fakat çay demleyemiyorum. Burada çaydanlık yok arkadaşlar. Bakın işe yarıyor. O yüzden biz böyle bir kettle bulduk. İçinde de difüzer mi deniyor şey işte filtre olan bir şey var. Sonra gittik. Bak bak kafalara bak. Burada dökme çay da yok. Sallama çayı alıyorum. Ya şu eziyete bak ya, mis gibi benim çaylarım varken sallama çayı alıyorum. Ben buradan da böyle koparıp bunun içine böyle tıkıyorum. İçine atıyorum. Oluyor bir şekilde ama yani asla bizim evde demlediğimiz, hatta ben soğuk demleme yaparım bazen. Olcan da öyle yapar. Çay gibi olmuyor. Ama çay mı? Çay. Kötü bir kafede içilmiş, bayatlamış çay gibi. Bizim setin son kalan çayı gibi. Ne bileyim, bilemedim işte. Şimdi bakın bunu böyle atıyorum. Yanlış attım galiba. Önemli değil. Zaten çok matah bir şey olmayacak. Maksat koyu renk bir sıvı içiyoruz ya. Arkadaşlar biliyorum saçma gelecek ama bu sefer de görebiliyor musunuz bilmiyorum. 3 kişi oturmuş muhabbet ediyorlar. Gitmeyin ulan, gitmeyin. Ağzını burnunu yediklerim. Bak bak paşalı. Ay bir tane de uzakta var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Çok acayip. Gel. Allah'ım kaç tanesiniz siz? Burada da var. Bana bakın, siz de eve gelmeye kalkmayın. Tamam mı? Hadi yürü bakayım. Ben bunu almak istiyorum çünkü evde çaydanlık niyetine de kullanırız. Bence çok güzel. Biraz ovuştursak belki içinden Alaaddin cini çıkar. Kocacığım lütfen alabilir miyim? Fiyatına bakayım mı? Korkuyorum fiyatına bakmaya. Açıyorum. İçinde çay var. Ama Seylan'dan geliyor çay. Çay öyle böyle kaçak çay değil yani. Bunu kaç kaçakçı şey yapamaz. Birileri gelse bir araya gelse ödeyemez. 400 dolar. 400 dolar ama iyi bir çay içiyorsun, öyle düşün. Hayatının çayı. Ben küçükçe yavaşça bunu yere bırakıyorum.
TLC'deki ağır yaşamların bu haftaki konu <laughs> benim. Yalan yok. Ama çok gezdim ve artık oturmam gerekiyordu diye. Olcan Çarpacaklar. Bunu kullanmam gerekiyordu. Ve alıştım. İşin kötü yanı. Alıştım artık. Artık bundan sonra böyle. Hoşçakalın.
Rahat galiba.
Çok rahat. Çok rahat. Akif abiyle oturuyoruz zaten. Birazcık sohbeti çok konuşuyor ama şu an yoruldu biraz. Sürekli mısır yiyor. Kendisinin mısır tarlaları var burada. Akif abiyle oturuyoruz. İnanılmaz rahat kamp sandalyeleri. Bakın şunlara da bakın. Fiyatları da çok iyi. Ben görmedim en azından. Kamp dediğin birazcık zor şartlarda olur. Bu maşallah kral tahtı gibi. Ya abicim ben kalkıyorum. Sonra görüşürüz, tamam mı? Hadi. Ne yapıyorsun oğlum? Şşt. Gel buraya. Gel buraya, o kıçı yiyeceğim, gel. Gel yiyeyim o kıçı, gel. Kafayı yemek üzereyim. Alvin. Alvin. Gel annem. Alvin. Gel Alvin. Al annem sen al. Hadi. Korkma gel. Gel al. Yemek pişirdim al. Yemek saati. Aferin yavrum. Sadece benim yemeklerimi yer. Başka hiçbir şey yemez. Gel aşkım. Gel annem. Al aşkım. Al sevgilim sen. Afiyet olsun.
Yağmur mu başladı?
Az önce ben 100 kaç derece demiştim. Ya bir anda yağmur yağıyor. Şu anda yani ahmak ıslatanı çoktan geçtik. Baya baya muson yağmurları gibi böyle nah böyle yağıyor dolu dolu. Ama değer ya, muhteşem. Oh yavrum seni de ıslatmak isterim ama sen zaten suyun içindesin. Olcan Bey, Olcan Bey.
Buyurun.
Ne düşünüyorsunuz buradaki fiyatlar konusunda?
Fiyatlar çok pahalı.
Fiyatlar burada mı pahalı?
GoPro'lar ucuz. Osmo aynı fiyat.
Şu an çekim yaptığım kameranın adı Osmo.
Osmo aynı fiyat. Türkiye ile aynı. Ama GoPro'lar bayağı ucuz. Tabii ki iPhone'lar ucuz ama almak yine mantıklı değil pek. Eğer 2 yılda bir Amerika'ya gelmiyorsan
Beni getirir misin? Ben ona göre alacağım. Çok çok vergi yiyoruz biz ya.
bitiririm aşkım.
Çok. Ya da vergi bizi yiyor. O da olabilir.
Apple TV'ler ucuz.
AirPods Max'ler ucuz.
Ben mesela bir hava şeyi istedim. Hava temizleyici. Bu niye beni takip etmiyor ya? Bak çıldıracağım ha. Hava temizleyici var. Çok meşhur bir marka bizde. Burada yani yarı fiyatına yakın. Ama taşınmak için Oğulcan'ı götürmemem gerekiyor Türkiye'ye. <laughs> Vallahi koltuğa onu oturtabilirim. Ama gözüm kaldı yani. Üzülüyor insan bazı şeyleri görünce. Bizde bayağı bunların üzerine çok fazla vergi ekleniyor. Ve bitmiyor. Ocağımız sönecek burada. Gerçekten çok korkuyorum çünkü kasaya bir şeyler bırakmış şu anda. Ne bıraktı Allah bilir. Kasada kavga var. Onu söyleyeyim. Çıkışta da kavga var.